Yumurtayı kaç dakika pişirmiştin? Evet, babam demişken bu konuyla ilgili babamla bir tartışma yaşamıştık. Sevgili babacığım, ben haklı çıktım. Ben haklı çıktım. Sen bilim dışı çıktın. Sen, baba izliyor musun bilmiyorum. Sen bilim dışısın. Ben bilim içiyim. Hatta bana güldü, dedi ki ha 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 sakın bunu yayında falan söyleme, senin de taşak geçerler dedi. Olayı anlatıyorum. Selin kahvaltı hazırladı bize. Tamam mı? Kahvaltıda yumurta yaptı. Ama yumurta istediğimizden daha sarı oldu. Yani biz kıvamını kayısı istiyorduk. Babam dedi ki kaç dakika yaptın? Selin dedi ki işte şu kadar dakika yaptım falan. Babam e o zaman olması lazım falan dedi. Ben de durdum, dedim ki dakikanın bir önemi yok ki. Yani önemi olması için su kaynadıktan sonra yumurtayı atmanız lazım dedim. Babam dedi ki oğlum salak salak konuşma lan, ne alakası var? Yumurtanın dedi dakikası bellidir dedi. Koyarsın suyun içine, açarsın altını, dakikası bellidir dedi. Dedim ki baba, ısı öyle çalışmıyor. Enerji böyle çalışan bir şey değil. Ne kadar çok su varsa ortamın basıncına göre, suyun çözelti durumuna göre suyun kaynama süresi uzar. Ve alttan verdiğin enerji bu suyun içine devamlı olarak nüfuz eder. Ama oysa kaynamış suysa ne kadar açarsan aç altını yüz derecenin üstüne çıkmaz. Ve bu şekilde her zaman dakikayla doğru tespit yapabilirsin. Dedi ki bunu dedi sakın yayında anlatma, taşaklarıyla gülerler sana dedi ha. Öyle bir şey yok, salak salak konuşma mal mısın dedi. Ama ben haklıyım. Bilimsel olarak budur. Tuz koyarsanız sıcaklık artar. Tuz koymayacaksın kardeşim. Tuz koymayacaksın. Su kaynadıktan sonra yumurtalarınızı yavaşça içine bırakacaksınız. Yavaşça içine bırakacaksınız yumurtalarınızı. Çatlaması çok önemli değil ama çatlama konusuna çok takıyorsanız oda sıcaklığına gelmesi için bekleyin. Yumurtanızı soğukken bırakmayın içine. Su kaynadıktan sonra, yani yüz dereceye oturduktan sonra sevgili babacığım, sabit yüz derece olduktan sonra, sabit yüz derece, sabit. Daha fazla artmıyor sıcaklığı. Sabit yüz derece olduktan sonra eğer hafif akışkan istiyorsanız altı dakika, tam kayısı istiyorsanız altı buçuk dakika, kayısının bir tık üstü istiyorsanız yedi dakika.
Tamam mı? Bu. İster on litre su olsun, ister yirmi litre su olsun, kaynadıktan sonra fark etmez. Kaynar suya koyarsan çatlar leş olur. Çatlamaz. Hatta çatlamaması için ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Yuvarlak kısmı var ya, sivri değil yuvarlak kısmına götten vuruyorum bıçakla. Ufak delikler açıyorum. Hem içeriye biraz su giriyor. Soyması daha rahat oluyor sonra. Ve yumurtanızı çıkarır çıkartmaz çıkarır çıkartmaz buzlu su dolu bir kasenin içine koyacaksınız. Bu da içindeki residual heat'le pişmeye devam etmesini engeller. Pişmeye, pişme olayını durdurmanız lazım orada. Buzlu suyun içine atacaksın. Kim uğraşacak? Çok basit. Abi ne yapıyorsun biliyor musun? Kettle'da suyu kaynatıyorsun. Yumurtalarını boş tencereye koyuyorsun. Sonradan atmana gerek yok. Bu yumurtalarını boş tencereye koyuyorsun. Vallahi uzun iş değil bak. Kettle'da suyu kaynat. Yumurtaları boş tencereye koy. Kettle'da suyu döktükten sonra tencerenin içine cezve bile olur. Altını da yak, zaten kaynıyor. Hemen al eline telefonu. Geri sayımı altı buçuk dakikaya kur. Bitti, bu kadar. O olurken de çeşmeden suyu doldur. Buzluktan al iki üç tane buz at içine. Bitti, bu kadar. Vallahi bu kadar. Hiç uğraşmıyorsun. Easy peasy. Tencere soğuk olacak. O kadar fark etmez. Sürtünme kuvvetini <laughs> saymıyoruz. O kadar fark etmez. Altını açabilirsin tencerenin. Hemen kaynamaya başlıyor yani. Ve bu şekilde mükemmel yumurta yapabilirsiniz. Mükemmel yumurta. Soyması daha kolay oluyor bu şekilde. O kıçındaki delik olayını yaparsanız soyması çok daha kolay oluyor. Kıçındaki o kıça pıt pıt yapacaksın o kıça. Pıt pıt yapacaksın. Pıt pıt. Vallahi bak. Bir daha haşlanmış yumurtayı başka türlü yemeyeceksiniz abi. Perfect haşlanmış yumurta. Every time, all the time. Nerede olduğunuz hiç fark etmez. Dünyanın her yerinde yüz derece kaynama noktasıdır. Yani çok yüksekteyseniz değişir tabii. Deniz seviyesinde geçerli bu söylediklerimiz ama yani o, o da göz ardı edilebilir. Aynen öyle. Bıçakla ne kadar delik açmamız lazım? Ya böyle bir tane pıt yapacaksın kardeşim. Bir tane pıt. Kahvaltı yapmak. Ben bunu kahvaltı için değil, ramen için yaptım. Ramen de çok güzel oluyor. Ramen yaptım bugün. Eşim çok istiyordu. Ee, Naruto'daki gibi yedik yani, bildiğin içerik ramen. Yanına da çok güzel tavuk yaptım. Üstüne tavuğu da koyuyorsun. İşte yumurtayı ortadan ikiye bölüp koyuyorsun. Sushi'yi sardıkları nori yapraklarından koyuyorsun. Taze soğan, susam. Oh la la.
Bir gün ramen yayını yaparım size. Muhteşem. Muhteşem. Domuzlu mu? Tavuklu yaptım ben. Onlar domuzlu yer genelde ama ben tavuklu yaptım. Tabii noodle'ı da içine koyuyorsun. Tabii. Tam tarifi versene. Kardeşim şimdi bütün ticari sırrımı burada vermek istemiyorum. Mesela tavuğu nasıl yaptım? Of. Benim fırın tavası var bir tane. Demir döküm. Tavuğu aldım. Soya sosu, zencefil tozu, esmer şeker. Tavuğu bunun içine buladım. Biraz bekledi kenarda. Diğer işlerimle uğraştım. Sonra tavada çok yüksek derecede ama. Cos! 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 Sonra skin side, yani derili kısmı tavanın üstüne değen şekilde. Fırına verdim iki yüz derecede on dakika. Çıkardım, ince ince kestim. Lokum. İnce ince kestim. Ramenin üstüne dizdim. İnci gibi dizdim ustam. Kuzum. Oh. Ve Selim böyle sevmez, şeyleri sevmez böyle tatlı, tuzlu falan. Karıştırılmasını sevmez. Sonuçta tuzlu, bayağı soyalı şey yapıyorsun yani sodyumlu bir şey var orada. Soya soslu, şekerli falan. Yedi. Yedikten sonra dedim şeker vardı onda dedim. Ne? Nani? Falan dedi böyle. Knorr tarifini almak istedim ya. İşte istedi de satmadım. iki yüz elli bin lira verdiler. <laughs> Çok güzeldi bu arada. Bakın tekrar gösteriyorum. Bakın şu yumurtaya bir bakın ya. Şu yumurta süzülüyordu orada. O rağmen de bu yumurta süzülüyordu aga. Come on. Come on. Come on.